Keşmir'in en eski camisinin bahçesindeyiz bugün. Keşmir Eskişehir bölgesindeyiz ve bu cami e, Seyit Ali Hamadani'nin vaazlar verdiği, Keşmir'de sohbetler yaptığı cami, cami ve bu camide yine Cihan Şah zamanında yapılıyor. E, Keşmir'de e, malum oymacılık çok meşhur ve bu camide de oymacılığın en güzel halini görebiliyoruz. Şimdi biraz temizlik var burada. Çok ilginç e, kültürel, geleneksel adetler görüyoruz. E, renkli bir yapısı var. Aynı şekilde ağaç işlemeciliğinin en iyi örneklerinden biriymiş Keşmir'de. Şöyle etrafını bir çekeyim. Caminin bin üç yüzlü yıllarda yapıldığını biliyoruz ve hala tüm ihtişamıyla ayakta duruyor. Keşmir'de nüfusun büyük bir çoğunluğu yüzde doksan dokuzu yaklaşık Müslüman dedik. Buraya e, bayağı Hazrat Şah Hamadani hakkında bilgi e, yazılı bir pano asmışlar. Benim Keşmir'deki camilerde ilgimi çeken böyle bezler. Caminin farklı yerlerine, duvarlara küçük küçük bezler bağlamışlar. Aynı şekilde burada da var. Gittiğimiz diğer camide de vardı. Keşmir'de birçok cami var ama camilerde de farklı adet, gelenek ve görenekler var. Bunun neden geliyor, niye geliyor onu bilmiyorum. Ve camide bekleyen bu şekilde yardım alan görevliler var. Mesela burada da e, ziyaretçilerden e, yardım istendiği yazıyor İngilizce olarak. Bakalım buradaki işlemeleri size göstermek istiyorum. Çünkü rengarenk bir yapısı var buranın. Tek tek. Bir de şunu göstereyim. Camilerde, evlerde, düğünlerde hep şöyle tütsüler gördük. Bizim alışık olmadığımız bir koku ama Arapların da var. Şimdi beyefendi burayı temizliyor. İlk önce süpürdüler. Şimdi de elleriyle orayı siliyor. Bakın tertemiz yaptılar. Zaten Keşmir'i Hindistan'ın diğer bölgelerinden ayıran özellik temiz olması. Amca bana <laughs> garip bakıyor, sen ne yapıyorsun der gibi. Caminin içine kadınların girmesi yasak ama çekimi yapılabiliyor mu bilmiyorum. Ee, hanımefendi burada oturuyor. Biraz önce gelen hanım ilk önce öptü kapıyı, daha sonra dua etti. Şimdi bu teyze de oturuyor. Ee, öptüğünü görmedim onun. Keşmir'de Kanka Mavla Camii'ndeyiz. İnşallah doğru telaffuz edebilmişimdir. Thanks. Ee, bana hemen bir bilgilendirme broşürü verdiler. Bunun içinde cami hakkında bayağı bir bilgi var. Biraz okuyayım size öyle anlatayım.
Caminin kadın girişini bulduk. Ee, burası kadınlara özel. Burası da caminin kadınlar bölümü. Yine burada da işlemeler var. Bakın. Şurası bilmiyorum. Böyle kapalı bir bölme var. Ama bunlar nedir yani? Şunlar her camide var hemen hemen. Bir de burada böyle sular var. Bu sularla ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Abdest almıyorlar. Sadece ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Şuradaki desenleri de göstereyim. Çünkü üzerinde Allah Teala'nın isimleri var. Onu da göstereyim.
ये है
Şeyh Hamdan'ın vaaz verdiği yermiş burası. Şeyh Hamdan burada otururmuş ya.
ये बाबा Shah Hamdan.
Burası kürsüsüymüş Şeyh Hamdan'ın.
This was like a stand.
Tabi camide bazı değişiklikler olmuş.
Picture picture madam picture.
Sorry?
کیٛاہ چھِ وَنان؟
Photo ज़ोर
اچھا photo.
Ya ya. Burada Hamadani oturuyormuş ve İslam'a davet etmiş Keşmirleri.
हाँ शाह Iran का शाह Hamdan बड़ा पीर है।
Ya İran'dan gelip. E, Keşmir'de zaten İran'ın izleri çok fazla var ve Keşmirliler e, kendilerinin, yani buradaki konuştuğum, görüştüğüm arkadaşlar İran kanı taşıdıklarını, İran soyundan geldiklerini söylemekten çok gurur duyduklarını dile getirdiler. Asılları bizim aslımız İran'a dayanıyor diyorlar. Ve onun ilk başta e, Yahudiler, İran, Babürlüler, bayağı bir farklı medeniyet gelmiş geçmiş buradan.
Şimdi de e, bakın oymacılık hep burada Allah-u Teala'nın isimleri var.
Hello.
کیٛاہ چھِ
What is this? What is this?
یہِ کیٛاہ چھِ اَتھ منٛز کیٛاہ خاص چھِ؟
Does it has any meaning?
کیٛاہ حظ؟
اَتھ کیٛاہ خاص کیٛاہ اَتھ؟
یہِ حظ گوٚو حُجرٕ پاک ووٚنمَے نا۔
Ve İran'dan ustalar gelip yapmış.
حُجرٕ بیٚیہِ کیٛاہ خاص کیٛاہ؟
Yani İran'dan ustalar gelip bu oymacılığa falan.
بیٚیہِ کیٛاہ یہِ گوٚو بوٚڑ بوٚڑ درسگاہ درسگاہ دوٚپمَے ڈاے کویِنٹل ژوٚٹ
Zaten oymacılık Keşmir'de gelişmesinin nedeni de İranlı sanatçılar diye
کیٛاہ
مُسلمان ژتجی کٔرِو حظ اوسوٕ تۄہہِ۔
söyleniyor. İran, İran'ın etkisi çok fazla.
کیٛاہ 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 یَتھ کیٛاہ ہِسٹرٛیا وِسٹرٛیا کیٛاہ؟
گٔے نَو شیٚتھ ؤری وۄنۍ چھِ یِہوٚے مرکز۔
Zaten dillerinde de İran, e, Farsi kelimeler var burada da. Cami mescide geldik şimdi de. Şöyle buradan itibaren camiyi size göstereyim. Bu da
And this side is the local market all around it. This is the local market all around from the four sides.
ya ikinci e, en eski camilerinden biriymiş. Bu da yaklaşık altı yüz küsür yıllık bir camiymiş Keşmir'de. Ve etrafında diğerinde bu kadar çok mağaza yoktu. Düzenli şekilde daha düzenli bu mağazalar. E, kıyafet satan, züccaciye dahi var. Birçok caminin etrafında mağazalar yer alıyor. Bakın size züccaciyeden de bir şeyler göstermek istiyorum. Burası böyle mutfak eşyaları satan bir mağaza. Hemen yanı başında bakırcı var. Bakırcıları var Keşmirlilerin. Bakın burada bakırlar var. O düğünde gösterdiğim ibrikler, semaverler. Demek ki bu bakırcılarda yapılıyor. Burada baharat satan yerler var. Ee, kıyafet var ve hemen karşısında cami. Size de camiyi de göstereyim. Bu cami diğerinden çok daha büyük bir cami. Diğerine kadınlar giremiyordu ama zannediyorum ki buna giriyor. Çünkü diğeri e, şöyle söylediler, misyonu camiden ziyade dergah gibi, yani semaların yapıldığı, zikirlerin çekildiği bir yer olduğu için kadınlar alınmıyor diye sonrasında bir açıklama yaptılar. Bilmiyorum, arka tarafına girdik. Arka tarafını ben görmemiştim ilk önce. Daha sonra bizi oraya aldılar. Yine ayakkabımızı çıkarıyoruz burada.
Elimize alalım bence ayakkabımızı. Evet, burada sağ ve solda caminin duvarlarında Cami Mescid Srinagar Built by Sultan Sikandar Şeyh Keşmiri Şahmiri. Babası bin üç yüz doksan dörtte bu cami inşa edilmiş. Ee, burada caminin ölçüleri de yazıyor ee, ve mimarisinin e, çok özel bir yere sahip olduğu anlatılıyor. İşte üç yüz kırk altı tane sütun kullanılmış camide. Ve aynı anda otuz üç bin üç yüz otuz üç kişi namaz kılabiliyormuş. Ee, mihrabı, Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismi varmış mihrapta. E, çok güzel yani şu İngilizce buraya bunu yazmaları, ayakkabı da elimde, çok hoşuma gitti. Çünkü cami hakkında birçok bilgiye sahip olabildik. Ee, dışarıda da aynı şekilde insanlar namaz kılıyorlarmış. Bilmiyorum burası Keşmir'in en büyük camisi diyebilir miyim ama şimdiye kadar gittiğimiz camiler içerisinde en büyük camilerden biri şu an. Evet, e, yanlış söylememişim. Bu Keşmir'in en büyük camisiymiş. Şimdi bahçesinden girdik. Zaten sütunlarını söyledim ben size. otuz üç bin üç yüz otuz üç kişi aynı anda namaz kılabiliyor burada. Bu büyük bir rakam bence. Ve güzel de bir rakam. üç yüz kırk altı tane sütun var dedik ya, hemen karşımıza çıkıyor ve bunlar da yine ağaçtan inşa edilmiş, ağaçtan yapılmış sütunlar. Bakar mısınız? Harika. Burada halılar serili. Bu tarafta halılar biraz toplanmış. Sanıyorum cuma günü burası daha yoğun oluyordur. Biz bugün cumartesindeyiz. Cumartesi günündeyiz. Namaz vakti de henüz gelmedi. O yüzden çok bir cemaat yok. Bizim gibi turistler geziyor şu an camiyi. Caminin şimdi iç avlusuna girdik. Burası da harika. Büyük bir bahçesi var. Yani insanın içi ferahlıyor. Buranın zannediyorum ki dört tane giriş kapısı var. Biz ana girişten içeriye girdik. Şöyle göstereyim. Burası ana giriş. Hemen onun yan tarafında bir diğer giriş var. Karşıda, ortada bir havuz var. Ve onun da karşısında tekrar bir giriş var.
The Persians came here, like when they came to
Bu da yine İran etkilerini taşıyormuş.
Yeah, we can just stay in Ah, yeah, yeah,
Ee, ama işin ilginci biz burada da ayakkabılarımızı çıkartıp çorapla geziyoruz. Öyle olmak zorundaymış. Şimdi ben sizi namazın, imamın namaz kıldırdığı bölümüne götürmek istiyorum. Harika huzur veren bir bahçesi var. Tek sıkıntı havanın çok sıcak olması ama, ama ona da yapacak bir şey yok.
Evet, sütunlar burada da aynı şekilde tüm ihtişamlarıyla yer alıyorlar. İki sütun yan yana ilk başta, sonra teker teker devam etmiş. Minber karşıda, minberin olduğu alanda dört tane yan yana alt üst üste pencere var. Şu minber mihrap kısmına bayıldım. Yine mihrabın üzerinde Allah-u Teala'nın isimleri var. Hemen sol tarafında kürsü yer alıyor ve sağ tarafında bizim alışık olmadığımız, Türkiye'de alışık olmadığımız minber var. Old şehre giriş kapısı.
This side is old city, this is new city. Now we are in the new city.
Ha, şimdi bu kapıdan geçerek yeni şehre girdik. O da kapı ama yeni. Şehir eski, o kapı yeni.
That was the Shahri Khas, this is Shahri Am.
Burası. Şehri Am.
Shahri Am, yeah.
Şehri Am.
That was Shahri Khas.
Yeni şehir, eski şehir. Şu an havalimanına doğru gidiyoruz artık. Keşmir'e veda vakti. Dört gece beş gün kaldığımız Keşmir seyahatimizin sonuna geldik. Şu an Keşmir Havalimanı'ndayız. Keşmir hakkında kısaca bir şeyler söylemek istiyorum. Gezimizin sonunda videoyu bitirirken yirmi sekizinde geldik Keşmir'e. Bugün ayın biri, yirmi sekiz, e, Ağustos'ta geldik ve bir Eylül'de ayrılıyoruz. dört gece beş gündüz oldu. Keşmir'de iki tane farklı gelin evinin düğününe katıldık. Diğer katıldığımız düğünde görecek, izlemişsinizdir şimdiye kadar çünkü videonun sonuna geldik. E, böyle çat kapı yol kenarında otelimize yakın bir yerde gördüğümüz bir düğündü. Keşmir, e, iki tane eyaletten sonra, Hindistan'ın iki tane eyaletinden sonra New Delhi ve Jaipur'dan sonra bize çok iyi geldi. Temiz, ferah, insanları samimi, misafirperver. Kendimizi bulduk, iyi bir dinlendik. Çünkü biz buradan Mumbai'ye, ardından tekrar New Delhi'ye döneceğiz. Keşmir henüz el değmemiş bir yer. Yani ben öyle, e, deneyimledim. McDonald's yok, Starbucks yok, Burger King yok. İnsanlar samimi ve masum ve aşırı yardımseverler. Tabii turistik, yani turist olduğunuz için harcamalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yardımsever ve misafirperver de olsalar iş ticarete gelince iyi bir pazarlık yapmanız lazım. Bu bir. İkincisi, E, lokal insanlarla, yani Keşmir'deki yerli insanlarla çok muhabbet ederseniz daha çok şey öğreniyorsunuz. Mesela benim üniversiteden hocamın önerdiği, işte söylediği bir arkadaş vardı. Onunla oturduk, burada e, çalışıyor kendisi ve Keşmir. Ondan birçok şey öğrendim. Mesela Keşmir'de altı gün çalışılıyor, haftanın altı günü. Sadece pazar günü ve cuma öğleden sonra tatil var. Neden? Çünkü çok sık protestolar yapılıyor burada. Ayda iki üç defa ya da bir iki defa. Mesela biz buradayken çünkü iki gün her yer kapalıydı. Ha, büyük bir protesto gerçekleşmedi ama dükkanlar kapalıydı. Okula gidilemedi. O yüzden haftanın altı günü burada e, okula gidiliyor ve her yer açık. Sadece pazar günü bir gün tatil. Başka ne söyleyeceğim? Halkın yüzde doksanı Müslüman, yüzde doksan dokuz hatta Müslüman. Birçok cami var, dergah var. Babürlüler, işte İran, hatta Yahudiler, ta ilk baştan Yahudilerin olduğu, yani birçok farklı kültür gelmiş geçmiş Keşmir'den. Mimarisi çok güzel, işte o ağaç oymalı, oymacılığı var, o da güzel. Parkları harika. Başka ne var? Biz Gulmarg'a gittik, onu da izlemiş olmanız lazım. Oranın havası, doğası, ağaçları ve dağlar. Zaten Himalayaların eteklerinde, bir dağların üzerinde kurulu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Biz buradan ayrılırken Keşmir için hem üzgünüz hem mutluyuz. Çünkü mutluyum, bu bizim kaybettiğimiz değerleri onlar koruyabilmişler. İnşallah korumaya da devam eder. Ve dua ediyorum, üzgünüm onlara çünkü ve bağımsızlıklarını kazanmak istiyorlar. İnşallah kazanırlar. Çünkü çok özel bir halk, çok özel bir coğrafya. Muhakkak eğer imkanınız varsa yolunuzu Keşmir'e düşürmeye çalışın. Oteller yüz altmış yüz yetmiş liraya otel bulabilirsiniz. İşte günlük harcamanız yapacağınız etkinliğe göre değişebilir ama çok büyük harcamalar, hani biz Türkiye'deki günlük ne harcıyorsak hemen hemen burada da, eğer dışarıda yiyorsanız burada da öyle harcadık. Yani çok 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 büyük rakamlar değil ama biraz biriktirmek lazım. Ben buraya gelmeden önce Hindistan aklımdayken biraz kenara para koymuştum. Keşmir'den ayrılıyoruz. Sıra Mumbai'de. Keşmir'den ve bu coğrafyadan şimdilik veda ediyoruz. Ve biz tekrar bu coğrafyaya gelmek istiyoruz. Allah kısmet ederse. Kış ayında çok güzel oluyormuş buralar, dağlar. İnşallah biz kış ayında da bir gün Allah kısmet ederse Keşmir'e geleceğiz. Diğer Mumbai videosunda ya da Hindistan'ın başka bir eyaleti hangisini önce editlersem görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, huzurla kalın.